Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bu hafta itibariyle e, yine önemli bir haftaya girmiş bulunuyoruz. Her ne kadar Paskalya e, bayramı, Paskalya tatili devam etse de belli e, varlıklarda hala e, işlemler kapalı. Fakat e, TÜFE tarafında, enflasyon oranları tarafında e, açıklanacak veri, veriler bekliyoruz. Ayrıyeten yine P M I taraflarındaki Avrupa'dan, Amerika'dan gelecek verilerimiz mevcut. Onun haricinde e, Avrupa Merkez Bankası'nın E C B tarafında yapılacak e, toplantılar e, bu hafta itibariyle önemli. Sonrasında da zaten e, F O M C haftasına da e, girdik. F O M C toplantı tutanaklarını ve Powell'ın açıklamalarına da geldik. E, bu hafta itibariyle önemli bir haftadayız yine. Ee, tekrardan varlıklarda e, belli hareketler olması bekleniyor. E, şimdilik e, son zamanlardaki e, bu Süveyş kanalı, ondan öncesindeki işte tahvil faizlerindeki hareketliliklerin bir nebze de olsa durulduğunu görüyoruz. Özellikle Amerika öncülüğünde dünyada artık toparlanma verileri çok çok hızlı gidiyor. Son bir aşı haberleriyle kısaca ona değinelim. Amerika'da artık birkaç milyonluk, kabaca iki milyondan dört milyona kadar diyebiliriz. Aşılama oranları çok çok hızlı gitmeye başladı ve o taraftaki büyüme oranları revize edilmeye başladı. Aynı şeyleri Çin öncülüğünde de, Amerika sonrasında da Çin tarafında, Asya'da da veya küresel anlamda dünyada Çin'in ikinciliği çektiğini görüyoruz. Bu beklentilerle birlikte revize edilen büyüme rakamları önemli. Kur tarafında hareketlilik söz konusu, çünkü Cuma günü tarım dışı istihdam ve diğer verilerde Amerika'da beklentiler biraz daha olumlu fiyatlandığını görüyoruz. Kur tarafına yansımaları gelişmekte olan ülke para birimleri arasında Türkiye'nin de biraz daha hissettiğini söyleyebiliriz. Sonrasında da zaten bugün açıklanan enflasyon oranıyla diyelim biraz daha tekrardan büyüyen rakamlar söz konusu. Geçen haftalarda Sayın Kavcıoğlu'nun da açıklamaları mevcuttu. Faizin E, tekrardan e, enflasyonun da üzerinde olacağını, altına doğru çekilmeyeceğini belirtmişti. E, bu ay itibariyle bakalım e, Türk lirası tarafında da artık e, politika faizinin yüzde kaç olarak açıklanacağı e, önemli olacak. Onun haricinde baktığımız zaman geçenki yayınlarda belirttiğim Süveyş kanalı sıkıntısı artık bir geçmiş durumda. Arkada biriken gemiler de e, keza öyle tekrardan e, hareketlenmiş durumda. Oradaki aksaklığın biraz daha e, geçtiğini söyleyebiliriz. Petrol fiyatına yansımalarını da görmüştük. Şimdilik petrol fiyatında da tekrardan e, bir toparlanmalar söz konusu. OPEC toplantıları, OPEC Plus toplantıları sonrasında da açıklamalar mevcut. E, Suudi tarafında gönüllü olarak kısıntıya gideceklerdi. Biraz daha değiştirmeyeceklerini fakat e, aynı zamanda Rusya tarafında Kazakistan ve Amerika'yı da takip etmemiz lazım. Oradaki sıkıntılar da biraz daha giderilmiş durumda. E, fakat talep beklentisi e, geçen aya nazaran altmış yedi altmış sekizlere vardığımız noktalardaki gibi hızlı olmayabilir. Üçüncü dalga e, beklentileri çok çok e, dünyayı şu anlık e, meşgul eden beklentiler. Çünkü Hindistan tarafı da e, fazlasıyla büyüyen bir ekonomi olarak Hindistan tarafındaki gelişmeler de biraz daha petrol tarafını, talep tarafını biraz düşürebilir Güney Asya'daki. O yüzden bu bir iki aylık e, üçüncü dalga haberleri, değişik mutasyonun varyasyonları haberleri talebi biraz baskılayacaktır. Arz tarafı, arz tarafı da bu haberlerle birlikte toparlanma gösterebilir. Petrol tarafında normal e, birkaç zaman öncesinde bahsettiğimiz yaklaşık altmış altmış beş dolarlık Amerikan petrol tarafında W Texas'ta onları bekleyebiliriz. Ee, sorulara da evet cevap vereceğim. Sterlin sorusu. Gelişmelere bir e, genel hatlarıyla bir temel e, haberlere bakalım. Süveyş kanalında geçen bahsettiğim haberler de çıkmaya başladı. Ufak bir parantez açmak istiyorum özellikle buradaki olaya. E, çünkü son Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin bu jeopolitik konumu çok çok önemliydi. Her ne kadar İsrail seçimleri tamamlansa da Benjamin Netanyahu da artık e, orada bir koalisyon hükümeti kuruldu diyelim. Eskisi kadar güçlü olmayabilir. Fakat e, İsrail yine İsrail'dir. <laughs> Antisemitik hareketler evet dünyada fazlasıyla konuşuluyor. Şimdilik Asya e, fobisi diyelim, Asyalılara karşı Amerika haberlerini takip ediyorsanız e, dünyada Çin'e karşı devletsel söylemler olsa da şu anlık toplum mühendisleri veya diğer haber kaynaklarına baktığınızda fazlasıyla Asyalılara karşı Batı tarafında olan haberleri görüyoruz. Şimdi İsrail tarafındaki Süveyş kanalına biraz daha değinelim. Ee, geçenki yayınlarda e, az biraz bahsetmeye çalıştığım olay şuydu. Ee, Yani kanalda bu Evergrene'in, Japonya merkezli şirketin Evergreen'in sonrasında da Çin tarafında da Suzhou eyaletinde de bir trafik kazası, otobanda bir kaza olmuştu. Çin tarafı biraz farklı. Süveyş kanalında bunun manidar bir zamanda olduğunu söylemeye çalışmıştım. Haberlere biraz daha baktığımız zaman şimdilik İsrail'in özellikle Süveyş kanalından çok çok daha uzun ve biraz daha geniş olabilecek çok önemli bir projesi, ikinci kanal projesi mevcut. Yayında söylemeye çalıştığım, evet basit bir kaza gibi görülebilir ama bazı şeyler rastlantısal olmayabilir. Bunun arkasındaki o günde belirttiğim hangi istihbarat örgütleri veya hangi devletlerin ne planları olduğu konusunda e, haberler çıktıkça e, söylemeye çalışacaktık. O gün kısaca değinmiştim. Belli devletlerin, belli istihbarat örgütlerinin sonuçta planları mevcuttu. Haberler de çıkmaya başlamıştı. Geçen B B C'den de, B B C Türkçe kanalından da veya internet sitelerinde bulabilirsiniz. İsrail'in bu projesi çok çok önemli olduğunu e, söyleyebiliriz. Çin tarafında e, Doğu Akdeniz'deki doğal gazların Çin'e e, satışı, Çin'e ihracı söz konusu olabilir. Bakalım beklentilerle birlikte sonrasındaki tabii bunlar uzun vadeli beklentiler ama bu haberin e, çok fazlasıyla önemli olduğunu düşünüyorum. Ufak bir parantez açmıştık. Şimdilik bu parantezin haricinde genel bir piyasalara bakalım. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasında biraz daha sıkıntılar var. Biden göreve geldikten sonra tekrardan zaten yeşil enerjiyle ilgili projelerini fazlasıyla açıklamıştı. Her ne kadar çip sıkıntısı olsa da şimdilik şey, dünyada küresel anlamda Amerika kendi adına biraz daha adım atma projeleri mevcut. Yeşil enerjinin haricinde çipler çok çok önemli. Hani hayatımızda evet otomotiv sektörünü, telefon sektörünü veya şeyleri konuşuyoruz ama dijitalleşen bu dünyada şu an değişen kimliklerimiz, değişen ehliyetlerimiz veya değişen bir sürü e, gelişmelerle birlikte son bu Facebook'taki beş yüz küsür milyon, neredeyse beş yüz altı yüz milyon insanın çalınan verileri de mevcut. Bu çip sıkıntıları çok fazla e, önemli gibi görünmese de küresel piyasalardaki hala gündemini ve sıcaklığını koruduğunu söyleyebiliriz. Hayatımızda dijitalleşen bu dünyada artık çok çok önemli olacak. Bu dijitalleşilen dünya e, takip edenlerimiz de bilir. Belli e, özellikle Fransa tarafında bir e, sıkıntı olmuştu zamanında. E, herhangi bir kabaca veya kısaca tarif edelim. Bir tuş basılmasıyla birlikte oradaki çoğu askeri e, ekipmanı uçağından tutun diğer silahlarına veya diğer uçak savarlarına vesairelerine kadar durdurabilir. Buradaki bizde de aynı şekilde çiple ilgili sıkıntılar dünyada evet çok çok önemli. Bu yüzden Amerika tarafı biraz daha e, o yönde hareket etmeye çalışıyor. Arizona'da e, yirmi milyar dolarlık, sonrasında da iki bin otuz yılına kadar, birkaç yıl içerisinde yirmi beş yılına kadar pardon yüz milyar dolara yakın bir çip e, yatırımı mevcut. Şimdilik demokratlar ve cumhuriyetçiler tabii ki bu planın e, kesinlikle e, şimdi sonrasında gelecek dört beş trilyon dolarlık tabii ki rakamlar büyüyebilir.
Bu planın uygulanma aşaması sonuçta orada da geçen teşvik paketleri mevcut. dört beş tane veya altı tane işte irili ufaklı paketler mevcut. Onun haricinde Biden tekrardan bu yönde hareketlerini devam ettiriyor. Vergi oranları biraz daha arttırma yönünde projeler mevcut. doksanlı yıllardaki Clinton zamanında da bunu görmüştük zaten. Buradaki dünyada artık bu neoliberal ek- ekonomideki bu gelişmeler, Amerika'daki uçurum çok çok fazla. Türkiye'de de keza öyle Amerika'ya benzer bir toplumsal anlamda uçurumlar söz konusu. Bu gelişmeler vergileri orada biraz daha düzenleme e, aşamaları, düzenleme adımları söz konusu. Şimdilik bu paketin olumlu fiyatlanmasını devam ettiğini söyleyebiliriz. Buradaki endekslerde özellikle Nasdaq sorusu da var Fehmi Bey'in. Hem oraya da değinelim. İlk etapta bir endeksle başlayalım. Sonrasında da evet dolar kuruna da değineceğim. Aynı zamanda da Mustafa Bey'in de sterlin sorusu vardı. Onlara da değineceğim. Ee, özellikle bu endeks tarafında e, şimdilik aşılamalar az önce de belirttiğim gibi bir Johnson and Johnson'da ufak bir sıkıntı var. Ee, Baltimore tarafında olması lazım. on beş milyona yakın, on beş yirmi milyonluk bir aşı e, kısmında sıkıntı olmuştu. Johnson and Johnson tek doz uygulanan bir aşı. Her ne kadar bir de Johnson and Johnson'a ekstra bir parantez açalım. Amerika'da özellikle bu evsizler veya daha ekonomik anlamda ölüm oranlarına baktığınızda biraz daha Amerika'nın bu durumdan e, maalesef ki çok da şikayetçi olduğunu zannetmiyorum aslında. Biraz insanlık yönünden e, eksi olabilir bu durum ama evsizler, Latinler veya oradaki e, siyahi vatandaşlarla ilgili ölüm oranları çok çok daha fazla. AstraZeneca zaten dünyada da biraz daha fakir ülkelere, ki keza Çin'de öyle, yardımlarını ve daha düşük ücretlerde satışlarını, ihraçlarını yapacaklarını duyurmuştu. Johnson and Johnson da aynı şekilde Amerika'daki bu evsizlere veya alt kademedeki insanlara yapılması söz konusunda önemli. Pfizer ve Moderna'dan sonra Amerika'da çok çok önemli Johnson and Johnson, çünkü tek dozluk bir aşı. Bu gelişmeler de önemli. Ufak bir orada üretimde sıkıntı var fakat Biden söz verdiği yüz günde işte şu kadar insanı aşılayacağız e, projesine çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu da hem aşı hem ekstra bir birkaç trilyon dolarlık, her ne kadar şimdilik biraz daha kesinleşmese de, çünkü ufak pürüzler var. Cumhuriyetçiler biraz daha rakamları aşağı çekmeye çalışıyor. Fiyatlar rekor seviyelere ulaşmaya devam ediyor. Rekorları tazelemeye de kısa vadeli olarak devam edeceğiz. Nasdaq tarafında e, vadeli görüntümüzü alalım. Nasdaq tarafında geçen hafta itibariyle bir Microsoft'un anlaşması söz konusuydu. Amerikan ordusuyla anlaşması söz konusu. Keza FedEx tarafı, Facebook tarafı ve Apple taraflarında da e, gelişmelerle birlikte rekor seviyelere ulaşmıştık. Vadelilere baktığımızda yine e, birkaç ülke Meksika tarafı hariç Asya tarafı, Amerika tarafı, keza Avrupa tarafında da rekor seviyeleri koruduğumuzu söyleyebiliriz. Rekorları tazelemeye devam edeceğiz. on üç bin üç yüzlerin üzerinde olduğumuz görüntüler söz konusu. Ee, tekrardan yukarı yönlü hareketlerde özellikle Fehmi Bey'in sorusuna da değinmiş olalım. on üç bin dokuz yüz kademeleri, dokuz yüz elli bant aralığı e, bizler için önemli seviyeler olacak e, Nasdaq'ta. Tekrardan tabii ki kar satışları görmemiz mümkün. E, Avrupa tarafında da fazlasıyla, DAX tarafında da rekorları tazelediğimiz görüntüler mevcuttu. Toparlanmalar devam edecektir. Avrupa'nın biraz daha geri planda endeks tarafında evet fazlasıyla önde olabilirler. DAX tarafında imalatlar çünkü P M I verileri hizmet de desteklemişti. Fakat bu Avrupa tarafındaki son bir üçüncü dalgayla birlikte kapanış haberleri kar satışlarına neden olabilir. Oraya da dikkat etmek lazım. Euro paritesinde biraz daha hissediyoruz. Fakat DAX rekorlarına devam ediyor. Şimdilik Nasdaq'ta e, değindiğimiz gibi Fehmi Bey'in sorusuna da değinelim. S and P rekor seviyelerinde tekrardan dört bin yüzleri dört bin yüz yirmi bant aralığı bizler için önemli seviyeler olabilir. S and P tarafında, Dow Jones tarafında da tekrardan fazlasıyla rekorları tazelemeye devam ediyoruz. Yukarı yönlü pozitif ayrıştığımız bir haftanın başlangıcının içerisindeyiz. Geçenlerdeki e, bu e, tekrardan fonlarda blok satış, blok halindeki hisse satışlarının ardından biraz daha negatif bir seyir vardı. Japonya tarafında, keza Hong Kong ve Çin tarafında da öyle. Şimdilik bu hafta itibariyle de tekrardan yukarı yönlü Hong Kong ve Japonya'da özellikle pozitif olarak Asya tarafında daha fazla ayrıştığını söyleyebiliriz. Kur tarafına değinmeden önce pariteye hem Euro'ya hem de sterlin tarafına değinelim. Mustafa Bey'in de sterlin dolar sorusu vardı. İlk öncelikle Avrupa tarafıyla başlayalım. Sterlindeki önemli seviyelerimiz yaklaşık bir on yedi kırk seviyeleri bizler için önemliydi. Geçen hafta sonundaki doların tekrardan bir endekste de takip ettiğimiz kadarıyla zaten doksan üçlerin üzerinde taşındığımız bir endeks, dolar endeksi söz konusu. Avrupa'daki evet kısıtlama haberleri peşi sıra gelmeye devam ediyor. İtalya, Fransa hep konuştuğumuz şeyler. Geri çekilmeler evet bir miktar daha görebiliriz. Doların biraz daha güçlendiği, long pozisyonların arttığını görüyoruz. Bu güçlenmelerle birlikte bir on yedi kırkların aşağısına sarkmamız halinde özellikle hafta gün hafta ortasına doğru gün kapanışlarını da bir on yedilerin altında görmemiz bizi bir on altı elli beş elli bant aralığına doğru sürükleyebilir. Dikkat etmemiz gereken önemli destek seviyeleri. Yukarı yönlü toparlanma bu hafta itibariyle Avrupa tarafından da E C B tutanakları da gelecek. Keza F O M C toplantısı da dikkatle takip etmemiz lazım. Gelecek verilerle birlikte yukarı yönlü hareketler on sekizlerin üzerinde tutunmamız halinde de tekrardan bir on sekiz on beş seviyeleri, sonrasında da tekrardan bir on dokuz seviyeleri dikkat etmemiz gereken parite tarafındaki önemli destek direnç seviyeleri.
Mustafa Bey'in sorusuna değinelim. Şimdilik e, özellikle sterlinin geçmiş bu son bir buçuk iki aylık e, Euro'ya karşı, tabii ki dolar e, baz alıyoruz. Euro'ya karşı daha pozitif ayrıştığı görüntüler mevcuttu. yüzde elliden fazla artık aşılama söz konusu. Biraz daha kademeli olarak okullarda ve diğer e, sosyal alanlarda diyelim e, kısıtlamaları fazlasıyla azaltmaya çalışıyorlar. Ama fakat o taraf da e, bu üçüncü dalga vakalarından etkilenen bir taraf. İngiltere her ne kadar aşılamalar hızlı gitse de şimdilik çok büyük hacimli olmasa da tekrardan yukarı yönlü biraz daha Euro'ya göre pozitif ayrıştığımız görüntü. bir otuz sekizlerin üzerinde seyrediyoruz. bir otuz sekiz otuz bandının üzerinde seyrediyoruz otuz seviyelerinin. Burada dikkat etmemiz gereken seviyeler özellikle şimdilik ilk etapta bir otuz sekiz elli seviyeleri bizler için gün kapanışının üzerinde yapmamız halinde elli günlük hareketli ortalamanın tekrardan yukarı yönlü hareketler bizleri bir otuz dokuzlara doğru sürükleyecektir. Fakat az önce de bahsettiğim gibi A B D tarafında olumlu veriler gelmeye devam ediyor. Dolar endeksinin de güçlenmesiyle birlikte doksan üçlerin üzerinde kalıp yukarı yönlü hareketlerle birlikte tekrardan dolar yönüne döneceğimiz bir görüntü söz konusu olabilir. Bu da bizleri zaten bir otuz yedilere otuz sekiz yirmi otuz bant aralığının kırılmasıyla birlikte tekrardan bir otuz yedi seviyelerine doğru geri çekebilir. Kur tarafına gelelim. Kur tarafında özellikle son hafta itibariyle baktığımız zaman geçen hafta tekrardan yedi doksan sekize kadar düştüğümüz bir görüntü söz konusuydu. sekiz sekiz on bant aralığında tutunduğumuz bir e, öğleden öncesinde o bant aralığındaydık. Sonrasında da Amerika tarafında verilerin gelmesiyle, beklenenin de üzerinde gelmesiyle e, dolar tarafında da küresel anlamda da güçlenme söz konusu. Bu gelişmeler eşliğinde tekrardan yukarı yönlü hareketlerle birlikte sekiz yirmilere doğru e, bir testimiz söz konusuydu. Bu hafta itibariyle de yeni haftaya da yine e, yukarı başladık. Çok ciddi seviyelerden yirmilerin üzerinden başladık. Şimdilik son bir az önce gelen veriyle birlikte enflasyon oranındaki artışla birlikte Kavcıoğlu da demişti zaten e, faizimiz de enflasyon üzerinde kalacak. Şimdilik e, veriden sonra açıklanan tüfe verisinden sonra enflasyon verisinden sonra biraz daha yukarı yönlü atak yapsak da toparlanmalar söz konusu. sekiz on sekiz yirmi aralığı bizler için önemli aralık. Geri çekildiğimiz bir görüntüdeyiz şu anlık. Ee, bir miktar daha geri çekilmeler görülebilir fakat yönümüzün hala hazırda tekrardan bizim bu ay açıklayacağımız faize kadar doların da güçlendiği senaryoyu göz önünde bulundurursak tekrardan yukarı yönlü ataklar görebiliriz. sekiz otuz sekiz seviyesi, sonrasında da sekiz elli sekiz seviyeleri dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Gün itibariyle gün kapanışlarında da sekiz on sekizlerin altında kalmamız bizi tekrardan sekiz sekiz sıfır beş bant aralığına sürükleyebilir.
Cuma günkü tekrardan o gün tatil nedeniyle çok büyük bir hacimleri yakalayamasak da Aziz Bey, bugün itibariyle biraz daha fiyatlanmasını görüyoruz. O günkü hareketlerde tekrardan dolar lehine olan hareketler paritede hem euro tarafında hem sterlin tarafında hem diğer enstrümanlar, diğer varlıklar tarafında da fiyatladığını görmüştük. Bugün itibariyle biraz daha doların güçlendiği bir görüntüdeyiz. Bu hem endekse hem doların e, dolar endeksine ve diğer Amerikan endekslerine yansımasını görüyoruz. Evet, euro tarafına ve sterlin tarafına bu hafta itibariyle biraz daha yansıyacaktır. Emtia grubuna gelelim. Hem gümüşle ilgili sorumuz da vardı. Emtia tarafında yine e, bu e, özellikle on yıllıkları biraz tekrardan söyleyelim. yetmişlerin üzerindeyiz. bir yetmişlerin üzerindeyiz. Şimdilik Amerika tarafında ki bu küresel anlamda çoğu varlığın baz aldığı ana etkenlerden biri oldu on yıllık tahvil faizleri. Orada yetmişlerin üzerinde seyrimizi koruyoruz. Ee, düşüş hareketleri evet yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Şimdilik teşvik paketi biraz daha e, olumlu fiyatlamıştı. Powell'dan destek bulmuştuk. E, bin yedi yüzlerin aşağısına sarktıktan sonra tekrardan tepki alımlarıyla birlikte hızlı bir şekilde otuz kırk dolarlık bir volatil hareket yakalamıştık. Bunun sonrasında da tekrardan bu hafta itibariyle e, hacimler düşük, yatay yönlü izlediğimiz bir görüntüde e, seyrediyoruz. Tekrar e, yukarı yönlü hareketlerimiz bizleri bin yedi yüz otuzların yirmi yedi yirmi dokuz seviyelerinin üzerinde tutunmamız tekrardan kırk yedi elli seviyelerine doğru atacaktır. Fakat dikkat etmemiz gereken önemli e, görüntümüzü alırsam hem altın tarafında hem gümüş tarafındaki hareketlerimize, fonlara da dikkat etmemiz lazım. Gümüşü de görüntümüzü ekleyelim. E T F'lerdeki altındaki çıkışımız hala hazırda devam ediyor. Bu çıkışlarla birlikte altın tarafı biraz daha e, baskılandığını söyleyebiliriz. Bu da bizleri zaten yatay hareketler içine sokacaktır. Ki altında da bin yedi yüz yirmilerde seyrettiğimiz görüntü söz konusu. Tekrardan önemli seviyelere biraz daha değinelim. Hem gümüş E T F'lerine de bakalım. Gümüşlerde de aynı şekilde kademeli çıkışımız devam ediyor. Altın tarafında da kademeli olarak düşüşümüz devam ediyor. Önemli seviyelerdeyiz. Powell'dan ve teşvik paketinden destek bulsa da e, hacimlerde bir e, tekrardan sıkışmalar söz konusu. bin yedi yüzlü seviyelerin üzerinde yirmi yedi yirmi dokuz seviyelerin üzerinde tutunmamız ve gün kapanışı itibariyle zaten bin yedi yüz ellilere kırk yedi elli bant aralığına hareketlerimizi gözleyebiliriz. Tekrardan bir tahvil faizlerinde bu hafta itibariyle Powell'ın konuşmasına biraz dikkat etmemiz lazım. Oradan gelecek e, Powell zaten güvercin duruşunu değiştirmiyor. Son zamanlardaki birkaç açıklamasında bunu görüyoruz. Bunun olmasıyla birlikte tahvil faizlerindeki hareketlilik Ve fonlardaki çıkışla birlikte bin yedi yüz yedi seviyeleri, yedi yüz yedi yedi yüz beş aralığı sonrasında da tekrar hızlı bir şekilde yükselmesiyle tekrardan bin yedi yüzlerin altına sarkma görüntümüz olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Gümüş tarafına gelelim. Gümüş tarafında iki yüz günlük hareketli ortalama bölgesindeyiz. Ee, geçen haftaki sert düşüşten sonra hem altın tarafında hem gümüş tarafında emtia grubunda tepki alımları bizi tekrardan iki yüz günlüğün üzerine getirmişti. Ee, hafta kapanışımızda o civarlarda yirmi beş seviyelerin üzerinde yapmıştık. Bugün itibariyle tekrardan geri çekildiğimiz görüntüler söz konusu. Dikkat etmemiz gereken önemli birkaç seviyeye değinelim. yirmi dört yetmişlerde şimdilik seyrimizi devam ettiriyoruz. yirmi dört kırkların kırk beşlerin altında kalmamız halinde tekrardan yirmi üç elli altmış bant aralığı gümüşte, gümüş tarafında dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Yukarı yönlü toparlanmalar altına göre biraz daha pozitif ayrışabilir. Fonlarda gümüşte alımlar her ne kadar yatay olarak devam etse de tekrardan bir fonlarımıza bakalım. Ee, ters bir korelasyon ilişkisi var altına göre. Fonlardaki e, bu alıcılı seyir gümüşü biraz daha destekleyebilir. Bu destekleme ile birlikte iki yüz günlüğün üzerinde tutunmamız halinde zaten tekrardan yirmi beş altmış yetmiş bant aralığına doğru, yüz günlüğe doğru ilerlemelerimizi sürdürebiliriz. Fakat sıkışacağımız bir hafta içerisinde olabiliriz. Dikkat etmemiz gereken Powell'ın yorumları ve sonrasındaki faizlerdeki, tahvil faizlerindeki oynaklıklar önemli. Petrole bir bakalım. Yayının başında Süveyş'le ilgili e, haberlere biraz daha değindikten sonra e, OPEC toplantısı, OPEC Plus toplantısındaki e, gelişmeleri de biliyoruz. altmış birlerin altında olduğumuz bir görüntüdeyiz. Tekrardan altmış, otuz, otuz beş seviyeleri bizler için önemli seviyeler. E, derinleşmeleri görebiliriz. Az önce biraz daha değinmiştim Süveyş kanalındaki gelişmelerle birlikte. E, talep tarafında biraz daha aksaklıklar olabilir. Çünkü e, değişik varyasyonlarla birlikte büyük ihtimalle bu bir iki ay içerisinde her ne kadar A B D ve Çin öncülüğünde toparlanma, büyüme oranları olsa da Hindistan, diğer ülkelerdeki bu üçüncü vakalar, Avrupa tarafı da keza öyle. Biraz talepteki e, yükseliş, talepteki fazlalık arza göre biraz daha e, düşecektir. Bu da bizleri normal altmış tekrardan e, elli sekiz, altmış üç, altmış dört seviyeleri arasında e, seyredeceğimiz bir görüntüye sokabilir. Şimdilik düşüş hareketinde takip etmemiz gereken seviye altmış otuz otuz beş seviyeleri. Amerikan petrolünde, W Texas'ta dikkat etmemiz gereken seviyeler. Kırmamız halinde tekrardan elli günlük hareketli ortalama bölgesi elli dokuz doksan seviyeleri dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Hafta kapanışını elli dokuz doksanların altmışların altında yapmamız halinde de tekrardan elli dokuz on yirmi bant aralığı dikkat etmemiz gereken petroldeki seviyeler diye söyleyebiliriz. Yukarı yönlü ataklarda da tekrardan altmış bir yetmiş seksen bant aralığı, altmış bir yetmiş yedi diyebiliriz daha doğrusu.
Dikkat etmemiz gereken önemli direnç seviyeleri. Hem başlıklarımıza biraz bakıyorum hem de sorularımıza. Gümüşe değindik. Mehmet Ali Bey'in sanırım sterlin Türk lirası sorunu var. Rusya-Ukrayna gerilimi piyasayı e, biraz etkileyebilir e, Hülya Hanım. Ondan öncesinde zaten e, şu anlık geçen birkaç hafta öncesindeki Biden'ın sert çıkışı söz konusuydu. E, Putin'e katil dedi. Çin tarafıyla ilgili niyeyse e, demokrasinin <laughs> elçisi Irak'taki, Afganistan'daki, muhtelif yerlerdeki e, dünyadaki sıkıntılardan sonra Uygur sorunuyla ilgili e, biraz daha koruyucu bir tavır içeren <laughs> A B D tarafı tabii ki etkileyecektir. Trakya tarafında olan bir NATO'nun e, ve Türkiye'nin buradaki son zamanlarda yaptığı tatbikatlar söz konusu, haberlerden de takip ediyorsunuzdur. Bu gelişmeler önemli olacak. Şimdilik Rusya'nın bu yaptığı adımları biliyorsunuz. Rusya da Ukrayna sınırına doğru askeri anlamdaki sevkiyatlarını e, o tarafa doğru yönlendirmeye başladı. Trakya'da olan tatbikat çok çok önemli. Türkiye sınırlarında, Yunanistan ve Bulgaristan taraflarında. E, bu gelişmeleri biraz takip ediyor olmamız lazım. Emtia grubunu etkileyecek e, haberlerden biri olabilir. Şu anlık fiyatlaması hala hazırda yok. Çünkü F O M C haftasındayız. E, tekrardan aşılamalara dikkat etmemiz lazım. E, Çin gerilimiyle ilgili yayın, birkaç yayınlarda zaten bahsetmiştim. Geçen hafta ve ondan önceki hafta özellikle. Rusya tarafı da e, Ukrayna ile ilgili şu anlık e, gerilim mevcut fakat fiyatlamalara çok da e, büyük bir şekilde yansımıyor. Tabii ki e, siz de takdir ederseniz Hülya Hanım, onsu yukarı yönlü hareketlendirecek gelişmelerden biri diyebiliriz. Sterlin tarafına bir bakalım. Mehmet Ali Bey'in sorusu vardı. Rica ederim Haluk Bey. Dolar tarafında yansımasını zaten halihazırda görüyorduk. Sterlin tarafında da biraz daha Euro'ya göre e, dolara karşı özellikle biraz daha pozitif ayrıştığını söylemiştik. Bu gelişmelerle birlikte tekrardan e, Türk lirası kuruna e, karşı sterlindeki hareketlere biraz daha bakalım. Özellikle on bir şu anlık on bir otuzların o otuz seviyelerinde seyrimiz söz konusu Mehmet Ali Bey. Tekrardan yukarı yönlü toparlanmalar bu hafta itibariyle görebiliriz. Dolar evet güçleniyor. Türk lirasında biraz daha bulutlar dağılmaya başladı. Bu ay itibariyle açıklanacak faiz kararı önemli. Dikkat etmemiz gereken seviye sterlinde on bir yetmiş yetmiş beş aralığı. Sterlinde dikkat etmemiz gereken seviyeler. Düşüşteki hareketler bizi tekrardan on bir seviyelerin kırılmasıyla birlikte o on otuz seviyeleri sterlinde dikkat etmemiz gereken seviyeler. Fakat az önce de bahsettiğim gibi Türk lirasının değer kayıplarıyla birlikte yukarı yönlü hareketler gözlemleyebiliriz sterlin tarafında. on bir yetmiş yetmiş beş bant aralığı dikkat etmemiz gereken önemli seviye. Mehmet Ali Bey.
Sorularımıza da tekrardan değiniyorum. Sterline değindik. Ee, Türk lirası tarafına, kur tarafına zaten değindik. Fehmi Bey'in Nasdaq sorusuyla birlikte notlarıma da göz gezdirdim. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.